Çok büyük hype'larla indirdim. Çok oynamak istedim ama oyunu bir türlü çözemedim. Oyunda ne yapacağımı anlamadım. Oyun bize hiçbir şey söylemiyor, hiçbir şey anlatmıyor. Ne yapacağız? Terraria videosu. Oyunu ilk oynamaya başladığım zamanlar ben de aynı bu şekildeydim. Yani diyordum ki evet tamam, yanımızda bir adam verdin, bir N P C var ama bu adam ne işe yarıyor? Yani ne olacak? Ne yapacağız? Çözemiyordum. Ama sonrasında Terraria dünyasının içine girdikçe, Terraria'yı çözdükçe, nasıl bir oyun olduğunu anladıkça gerçekten büyülendim ve bayıldım. Evet, şu an amacım size bunu yapıp hayatınızı elinizden almak.
Şimdi oyunu ilk açtığımızda karşımıza bir karakter yaratma ekranı çıkıyor. Benim kesinlikle tavsiyem klasik modda bir karakter yaratmanız. Çünkü Journey mod bildiğiniz bir hile modu. Yani oyuna alışmak için bir iki saat oynayabilirsiniz ama devamını tavsiye etmiyorum. Medium core ve hardcore'da gerçekten kafayı yemek istiyorsanız oynayabilirsiniz. Haritayı da ilk defa oynuyorsanız klasik zorlukta başlatıp medium bir harita tercih etmenizi öneririm. Çünkü büyük harita gerçekten çok büyük, küçük harita da gerçekten çok küçük.
Dünyamızı kurduktan sonra oyunun bize bazı ekipmanlar verdiğini görüyoruz. Bu ekipmanları kullanarak ağaçları keserek odun toplayıp hemen o geceye geçirmek için üstünkörü bir ev yaratmamız gerekiyor öncelikle. Çünkü geceleri bize saldıran yaratıklardan korunmamız gerekiyor. Yoksa oyunun ilk başlarında sürekli ölüp duruyoruz ve bu gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Evimizi kurduk, her şeyimizi yaptık. Şimdi dünyayı keşfetmekte sıra. Bulduğumuz mağara deliklerinden içeri girip ya da yoksa ki bu dünyadan dünyaya göre değişiyor, kendimiz istediğimiz bir yeri kazarak dünyamızı keşfetmeye başlıyoruz. Dünyayı keşfetmemiz sırasında bulduğumuz bazı sandıklar, değerli madenler, bunların hepsini toplamaya ilk başta çok dikkat edin. Çünkü bunlar gerçekten oyunun başlarında bize işe yarayacak itemleri barındıran şeyler. Bu adımı da hallettikten sonra belirli aşamalar var. Bu belirli aşamaları herhangi bir anda gerçekleştirebiliyorsunuz. Bazen fark etmiyorsunuz bile. Bunlar bizim N P C'lerimizin gelmesini sağlıyor ve gelen N P C'ler bize gerçekten yarayacak şeyler satıyor ya da dekorasyon için bir şeyler satıyor. Yani bu N P C'ler gerçekten önemli. Zırhımızı yaptık, silahımızı yaptık, her şeyimizi yaptık ve sırada boss fight'lara başlamak var. Boss fight konusu biraz uzun bir konu olduğu için bunun için isterseniz ayrı bir video çekebilirim. Silahlar konusunda da ayrı bir video çekebilirim. N P C'ler de çok önemli. Bunlar için de ayrı bir video çekebilirim. Hangisini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.